Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle güveç tarifimi paylaşacağım. Malzemelerimin miktarını da paylaşacağım fakat siz güvecinizin büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. bir kilogram kuşbaşından az iri olacak şekillerde doğranmış kemikli kuzu etim var. iki yüz elli gram kuyruk yağı, güvecin olmazsa olmazı kuyruk yağı arkadaşlar. bir su bardağı su, yarım çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağı, altı yedi adet sivri biber, bir avuç dolusu sarımsak, sarımsak kesinlikle bol bol olmalı. dört adet büyük boy patlıcan, üç orta boy domates, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber, bir çorba kaşığı domates ve biber salçası karışık, yarım çay kaşığı kekik, dokuz on adet tane karabiber. İlk olarak patlıcanlarımı alacalı şekillerde soyarak başlıyorum. Biberlerimin uç kısımlarını alıyorum. Benim biberlerim küçük olduğu için biraz fazla kullandım arkadaşlar. altı yedi adet orta boy biber yeterli. İlk olarak güvecimizin olmazsa olmazı kuyruk yağını güvecin alt kısmına yerleştiriyorum. Üzerine etlerimi yerleştiriyorum. Üzerine kekiğini ekliyorum. Tane karabiberini ekliyorum. Patlıcanlarım çok ince olmayacak şekillerde doğruyorum. Pişince de patlıcanlar eridiği için arkadaşlar biraz kalın olacak şekillerde doğradım. Gördüğünüz gibi kesinlikle bu şekilde doğramanızı tavsiye ederim. Patlıcanları da etimin üzerine yerleştiriyorum. Biberlerimi de çok küçük olmayacak şekillerde doğrayarak üzerine yerleştiriyorum ve aralarına da sarımsaklarımı ekliyorum. Kalan biberlerimi de üzerine doğruyorum. Gördüğünüz gibi çok küçük olmayacak şekillerde keserek arkadaşlar yerleştirdim. Tekrardan sarımsaklarımın kalanını da ekliyorum. Toz kırmızı biberini serpiştiriyorum. Ve salçamı suyla eziyorum arkadaşlar. Ben e, biber ve domates salçasını yarı yarıya kullandım. Domateslerimi de çok küçük olmayacak şekillerde kesiyorum ve üzerine yerleştiriyorum.
Salçamı bir su bardağı suyla eziyorum arkadaşlar. Sıvı yağını ekledim ve üzerine de salçalı suyumu ekliyorum. Bir su bardağı su yeterli geldi. Tuz miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben bir tatlı kaşığı kullandım fakat siz damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Benim güvecimin kapağı olmadığı için üzerine yağlı kağıt kesiyorum. Ve güvecimin üzerini yağlı kağıtla kapatıyorum. Onun üzerini de folyo kağıtla kapatıp kenarına hava almayacak şekilde iple bağlıyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde ocağıma alıyorum. Harlı ateşte kaynatıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşe alıyorum arkadaşlar. Yarım saat kısık ateşte kaynatıyorum ve üzerinde e, hava alması için delikler açıyorum. yirmi dakikada bu şekilde kaynattım ve daha sonra üzerini açıyorum ve kaşıkla hafiften aralarını bu şekilde açarak karıştırıyorum arkadaşlar. Tekrardan üzerini kapatıyorum ve on dakika daha pişiriyorum. Toplamda bir saat e, ben güvecimi bir saat pişirmek yeterli geldi. Çok güzel pişti arkadaşlar. E, altını kapatıyorum ve servis için tabağıma alıyorum. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, gelecek diğer tariflerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın arkadaşlar.